Evet, Belçika'nın soğuk havasından hepinize günaydınlar. Ee, bugün erkenden uyandık. Saat sekiz buçukta terminimiz var. Saat şu an sabahın yedisi, zaten görüyorsunuz, belli oluyor, çok erken. Ee, bugün saat sekiz buçukta terminimiz var. Nosba'dan eve gelecekler. Tamir falan denildi artık. Bu ev hakkında mı tamir yoksa eski kaldığımız ev hakkında mı bir konuşma olacak? Onunla alakalı hiçbir bilgimiz yok. Fazla bir şey anlatmadılar. Sabah sekiz buçukta geleceğiz dediler. Tamam dedik, müsaitiz dedik. E, gelecekler. Saat on birde e, Mini'nin bir yaş aşısı ve e, kontrolü var. E, kilosu, boyu falan hakkında. E, on birde oraya çocuk yerine gideceğiz. E, şu an ben de ilk yapacağım iş, kalktım. E, şimdi sabah kahvesi yapacağım. E, kahveden sonra e, çorba yapacağım. Çorbayı içip terminlere gideceğiz. Terminlerden sonra eve geldiğimizde normal küçük bir kahvaltı yapacağız. Hadi bakalım, mutfakta görüşürüz.
Arkadaşlar bizim ev termini, Nosba'nın ev termini eski evimiz için gelmişlerdi. Ee, sorunlar varmış eski evde. Sorunlardan dolayı iki bin euro ceza verildi. Nasıl sorunlar? Ev size inşaat şeklinde veriliyor. Siz düzeltiyorsunuz. Mutfağı yok, parkeleri yok, boyası falan şubusu hiçbir şey yok. Siz o evi düzenliyorsunuz. Çıktığınızda evi de öyle aldığınız gibi vermek zorundasınız. Boya, boyasına kadar, duvar kağıdına kadar sökmeniz lazım. Ee, eşim e, iki yıl önce çıktık o evden. Önceki evimiz eşim bekarken gitmiş, girmişti o eve. Ee, şöyle bir şey, eşimden önce girenler bir hafta kalıp çıkmışlardı. E, duvar kağıdı falan e, yapmışlardı. Aşağıda kelada da dolapları falan vardı. Dolaplarına dokunmadık, atmadık. Geli, gelip alabilirler diye atmak istemedik, dokunmak istemedik. Ee, biz çıktığımızda biz de kelada bıraktık. Sonuçta bize ait olmayan bir şey. Duvar kağıtlarını da sökmedik güzel diye e, dokunmadık da yani. Kendimiz de değiştirmek istemedik. E, çok güzel ve yeni oldukları için. Daha sonra biz çıktığımızda dokunmadık. Bizle alakalı bir şey değildi onlar. Ama bizim odamız çok kötü küf tutuyordu. E, küfleniyordu. Kokusu falan geliyordu. Nosba'ya başvurduk e, tamiri için. E, başvuruyorsunuz. Onaylanırsa e, onlar kendileri gelip e, düzenliyorlar. Ev küfleniyor falan dedik. Tamam ama bir e, yıl boyunca beklemeniz lazım. Bir yıl sonra termin var dediler. Eşim beklemedi çünkü çok kötü kokuyordu ve ev değiştirme hakkımız yoktu. Çocuklara, çocuk sayısına göre ev hakkı veriliyordu. O an çocuğumuz yoktu ve bize bir odalı ev düşüyordu. Değiştirme hakkımız yoktu. Ee, sonra eşim e, işte fayans alarak duvarı ve yeri fayans yaptı. Biz çıktığımızda o fayansları da kaldırmadık. Biz evet fayansı kaldırmadık, onu kabullendik. Biz diyoruz ki onun parasını öderiz. Onu söken işçinin parasını vermekten yanayız, vereceğiz. Ama e, keladaki eşyalar yok efendim e, duvar kağıdını çıkarmadınız diye onlara biz e, hayır dedik. C- şey yapmayacağız dedik işte, e, ödeme yapmayacağız dedik. E, yazı yazdı. E, bir üst e, kademeye gösterecek. Okeylerlerse e, fiyat düşecek. Okeylemezlerse iki bin euro ceza, her ay yüz euro iki yüz euro ödemek zorundayız. Daha sonra Miniş'in e, bir yaş aşısı vardı. E, oraya da gittik, bir yaş aşısı yaptırdık. Sonra e, eve gitmeden çocukları biraz hey çıkarttık. Biraz işte hava alsınlar, yürüsünler dedik. E, baraja götürdük. Bir beş dakika on dakika kadar çıkarttık, yürüdüler. Şimdi eve gidiyoruz. Sonra görüşürüz inşallah.
Ertesi günden hepinize günaydınlar olsun, selamlar olsun. Ee, ertesi günden niye çekip vlogun üzerine ekleyeceğim. Size bir açıklama yapayım. Ee, dün çektiğim video yirmi dakikalık bir videoydu. Ee, hastane termini, aşı termini vardı, ev termini falan vardı derken videolarım kısa kısa çekip sonradan editleme, birleştirme yapıyordum. Ee, şöyle bir şey, telefonum yine bir bozukluk gösterdi. En kısa zamanda bu telefon işini halletmem lazım. Ee, nasıl oldu? Videomu editledim, düzenledim. Tam böyle şey yapacağım. Telefondan kayıt işlemi olmuyor. Dolu hafıza diyor ama hafıza boş, hiçbir şey yok. Ne yaptım ne ettim olmadı. Hem video gitti hem telefon tekrar bloke oldu. Bütün videolarım, resimlerim falan silindi. Ee, sabahleyin kardeşime böyle küçük küçük videolar atıyordum. Bunu müzikli yap, bunu şöyle yap, bunu böyle yap, düzenle diye. Bir o videolar kalmış. Vlogun ilk baştaki kısmı falan, alışveriş, termin falan. Onları en başa ekleyeceğim. Ee, bir de dün bir yedi dakikalık, sekiz dakikalık e, mercimek tarifi vermiş. Mercimek köfte tarifi. Sabah yaptığım mercimeğim kalmıştı. Ee, bir sonraki güne kalmasın diye köfte yaptım. Çünkü e, büyük oğlumla eşim çok seviyor mercimek köftesini. Onun tarifini vermiştim sizlere. Maalesef o işte yok oldu. Bulamıyorum, o video gitti. Ee, ama e, vlogun sonuna resmini bırakacağım yaptığım mercimek köftenin. Tarifi harika olmuştu. Tadı, çekimi falan derken. Yine öyle bir aksilik oldu. İnşallah bir dahakine böyle aksilikler olmayacak. Ee, yani size bunu anlatmak istedim, açıklamak istedim. Video çekiyorum anneciğim. Evet. Ee, bunu size açıklamak istedim. Ee, şöyle bir şey. Ee, evet kızım, o senin. Bırakır mısın videomu bitireyim? Ee, şöyle bir şey açıklamak istedim. Bir açıklama videosu, videosu yapmak istedim. Ee, videonun en sonunda da zaten e, köftemi paylaşacağım, resmini. Fotoğrafı var, kardeşime atmıştım işte düzenle falan diye. Ee, sağ olsun videoları kardeşim silmemiş, ona yolladıklarımı düzenlediğini, düzenlemediğini hepsini tekrardan bana yolladı. Birleştireceğim, fotoğrafı en sona koyacağım. İnşallah bir dahakine tarif gelecek.